Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E A R N tire T R X nokta com internet sitesini hep beraber tanıyacağız arkadaşlar. Ee, şimdi size videonun altına bıraktığım bağlantıya tıkladığınız zaman işte bu ekrana geleceksiniz dostlar. Ee, buradan giriş yapıp ekrana, yani ana sayfaya ulaşabilirsiniz. Ben hemen kayıt olduğum ekranıma geliyorum. İşte sizi bu sayfa karşılıyor arkadaşlar. Burada öncelikle para yatırma nasıl oluyor, para çekme nasıl oluyor hep beraber bir göreceğiz. Para yatırmayla başlayalım. Buradaki adresimizi kopyalıyoruz. Kopyaladığımız adresi Binance'a geliyoruz. Binance'a geldikten sonra cüzdanım T R X'i seçiyoruz. Çekme diyoruz. Kopyaladığımız adresi işte buraya yapıştırıyoruz. Sonra ne kadar çekmek istediğimizi soruyor. Ben on yapıyorum arkadaşlar. Size e, isteğinize kalmış, çekebilirsiniz. Şimdi kod gönder seçenekleri geldi. Gelen kodları bekliyorum. Kodlarım geldi, girdim ve onayla tuşuna basıyorum arkadaşlar. Çekme talebi gönderildi dedikten sonra sitemize geri dönüyoruz. Hemen sitemizi hızlıca bir inceleyelim bakalım neler var neler yok, hep beraber görelim arkadaşlar. Burada hemen en üstte e, müşteri hizmetleri butonu var. Telegram yoluyla bağlanabiliyorsunuz. Sonrasında bildirimler var arkadaşlar. Bildirimlerimize bir bakalım. E, bildirimlerimiz bu şekilde şirketle alakalı genel e, tanımı yapmış. Nasıl yapılır, nasıl yapılır hepsini anlatıyor arkadaşlar. Buradan detaylıca inceleyebilirsiniz. E, benim kısmına geldiğimiz zaman birazdan paramız yatacak. beş dakikalık bir zamanımız var. Bu sırada işte e, siteyi inceliyoruz dostlar. E, şuradan paylaş butonu var. Paylaş butonuna tıkladığımız zaman bu adresi kopyalayarak arkadaşlarımıza gönderebiliyoruz arkadaşlar. Ee, onu da takım kısmında referanslarımızı görebiliriz dostlar. Ee, bir bakalım, seviyeleri olması gerekiyor. Şu anda herhangi bir referansımız olmadığı için görünmüyor burada. Onun dışında uygulaması var bunun. Ee, bu şekilde. Şurada diller seçeneği var arkadaşlar. Türkçesi de mevcut. Bildirimlere baktık. Sonrasında yatırım kısmına bakalım. Yatırımları bu şekilde anlatıyor. Ee, V I P bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Burada günlük para çekme limitlerini söylemiş. İşte kaç günlük e, oranda ne kadar olur hepsini bildiriyor. Bilginiz olsun. E, tekrardan geri geldiğimiz zaman arkadaşlar en aşağıya doğru indiğimiz zaman üyelik sayılarını bildirmişler. Sitenin, e, şirketin üyelik sayıları ve küresel ortaklarını burada bildiriyorlar dostlar.
Evet, küresel ortakları da gördükten sonra dostlar, e, sitemizde biraz daha dolaşalım. Ticaret kısmına baktığımız zaman e, bulut madenciliği yüzde beş karından bahsediyor arkadaşlar. Tümünü görüntüle diyelim bakalım. E, evet, burada şu an herhangi bir verimiz yok çünkü yatırımımız görünmüyor. Onun dışında biraz daha baktığımız zaman ana sayfamızdan yukarılara doğru çıkalım. Bunun ayrıntılarına bir bakalım. Aynı şeyden bahsediyor. Evet, bizim yatırdığımız para da bu arada hesabımıza düşmüş dostlar. E, paranın nasıl çekildiğinden de biraz bahsedelim isterseniz. Şurada dostlar e, çekme butonu var. Şimdi buraya geldiğimiz zaman günlük para çekme limiti sıfır nokta yirmi beş olarak görünüyor. Hemen buraya onu yazacağım. sıfır virgül yirmi beş yazıyorum. Buradaki adres kısmına da Binance'a geliyorum arkadaşlar. Hemen şuradan dostlar bu sefer yatırma diyoruz çünkü paramız buraya yatacak. Bu adresimizi kopyalıyoruz. Sonrasında geliyoruz. Buradan bizden adres istediği yere e, bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi güvenlik şifremi gireceğim. Şifremi girdim ve onayla tuşuna basıyorum arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi e, kopyala bildirim. E, burada neden bahsediyor bakalım. Kodunuzu gönderin. Geçtikten sonra para çekme işlemini görebilirsiniz. Kodu kopyalayalım. Tamam. Aynen bunu kopyaladık. Şimdi arkadaşlar onayla diyoruz. E, bağlantıyı aç diyelim bakalım. Evet, buradan Telegram yoluyla açtırıyor bize. Ondan sonra te-, Telegram kullanın ve Telegram'dan bize kodu gönderin diyor. Deneyelim dostlar. Ee, buraya bu kodu gönderelim. Üzgünüz, Telegram şey olmuyor. Tamam, benim Telegram'dan gelmiyor şu anda. Neyse, buradan çıkalım, geri gelelim arkadaşlar. Ee, sitemiz şu anda bu şekilde. Benim Telegram'dan e, ban yediğim için ben de kayıtlı olmayan kişilere para gönderemiyorum. Ama buradan arkadaşlar e, kopyalayarak işte nasıl yatırılır, nasıl çekilir e, detaylı olarak görmüş olduk. E, paylaş seçeneğinden buradan bağlantınızı kopyalayarak e, şey yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi ve buradan ek kazanç e, elde etmeyi unutmayın dostlar. Onun dışında söylemek istediğim çok da bir şey yok. Bunu da çok fazla uzatmayalım. E, hep beraber bu siteyi tanıtmış olduk. E, bir dahaki inceleme videosunda görüşmek üzere. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkese e, bol kazançlar diliyorum.